Amerika ile İran savaşırsa kim kimi döver? Hep duyuyoruz ya İran, Irak'a, Suriye'ye benzemez diye. Gerçekten benzemez mi acaba? Gerçi bunun kısa bir provasını seyrettik birkaç ay önce.
Ben daha İsrail'in haritasını İsrail'in bayrağını
on iki gün savaşları denilen savaşlarda. Ha, şu an fark ettim ya. on iki gün savaşı Şii İran'ın on iki imamları ile ilgili bir gönderme mi? Neyse. Görünüşe bakılırsa İran bence asıl gücünü füzelerden alıyor. Çünkü günümüzde asker sayısının önemi gün geçtikçe azalıyor gibi. Ama yine de belirtmek gerekirse İran'ın asker sayısı aktifi yedeği falan toplam bir milyon civarında. Toprakları da küçük sayılmaz. Bizim ülkenin neredeyse iki katı. Haritaya bakınca hiç öyle görünmüyor değil mi? Ben de şaşırmıştım. Kötü oldukları noktalarsa istihbarat. İsrail neredeyse deliğine kadar ajan sokmuş içlerine ama hala fark etmemişler. on iki gün savaşlarında neredeyse Hamaney'in çaycısından
Ananı s**eyim.
en üst düzey generallere kadar yatak odalarında öldürüldü. Büyük olduğunu iddia eden devlet bunu fark etmeliydi. İkincisi hava savunma. Birader o B iki bombardıman uçaklarını gerdeğe sokar gibi davullu zurnalı kaldırdılar Amerika'dan. Hiç mi önlem almadınız ya da alamadınız? Ayrıca buradan Çin ve Rusya'ya da şaşırıyorum. Oğlum bölgedeki en önemli müttefikinizin anası diyorlar. Alttan alttan hava savunma falan veremiyor musunuz? Sıranın size gelmesini bekliyorsunuz.
Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman aman ayla mayla geçiyor.
Neyse ama bence İran'ın en büyük zaafı rejimi. Rejim insanları bunaltmışa benziyor. Bence bir gün bu rejim kendi sonunu ya da İran'ın sonunu getirir gibi. Çünkü bu çağda bu kafayla zor. A B D'ye bakacak olursak atom bombasını tarihte ilk defa kullanmış, özgürlük ayağına kendisinden binlerce kilometre ötedeki ülkeleri işgal etmiş. Bir ülkenin devlet başkanının eşiyle birlikte yatağından kaldırabilmiş bir devlet. Şu anda güya başındaki adam da Trump. Güya diyorum çünkü Amerika'nın asla bir kişinin iradesiyle yönetilebileceğine inanmıyorum. A B D'nin asıl iradesinin, yani bu artık derin devlet mi olur kim bilmiyorum ama aşırı hedefleri için Trump gibi bir adamı kullanmaları çok büyük bir fırsat. Çünkü adam herkesin önünde bir devlet başkanının ağzına osursa kimse yadırgamaz herhalde. Bu da işleri kolaylaştırıyor.
Keşke seni tanımasaydım.
Sen yazıklar olsun sana. Keşke ben seni tanımasaydım.
Sonuç olarak fikrim şu, tarihe not düşsün. A B D ile İran savaşırsa bu tabii ki cephe savaşına dönmez. A B D uçaklarla İsrail'le birlikte önemli yerleri bombalar, aynı Bağdat'ta olduğu gibi. İran da İsrail ve çevre ülkelerdeki A B D üslerini bombalar. Eğer A B D üstün çıkarsa İran'a ağır tavizler verdirir. İran üstün çıkarsa rejim kendi insanları tarafından yıkılana kadar devam eder. İsrail de İran'la çatışmadan hayatına devam eder.